Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Borsa İstanbul'da bist100 endeksi haftanın 3. işlem gününü %1.45 primlenerek 10.024 puan seviyesinde tamamladı. Güne alımlarla başlayan endeks, kapanışa doğru primlerini bir miktar kaybetse de psikolojik seviye olan 10.000 puanın üzerinde tutunmayı başardı. Bankacılık endeksi zayıf görünümünü sürdürürken hizmetler ve sanayi endeks %2'ye yaklaşan primleriyle dikkat çekti. Yeni güne başlarken endekste zayıf bir açılış bekliyoruz. Morgan CEO'su Jamie Dimon, ABD ekonomisine dair resesyon tahmininde bulundu. Yumuşak iniş senaryolarını zayıf bulduğunu paylaşan Dimon, ana senaryosunun ABD'de resesyon endişeleri olduğunu dile getirirken, ABD'nin %2 enflasyon hedefine ulaşmakta zorlanabileceğinin altını çizdi. Borsa İstanbul'dan alınan verilere göre altın ithalatı hem bir önceki aya hem de bir önceki yıla göre gerileyerek son 15 ayın en düşük seviyesinde gerçekleşti. Volatilitenin hızlandığı küresel piyasalarda veri akışı sakin seyrederken yeni günde sabah 10'da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın sunacağı enflasyon raporu toplantısını takip edeceğiz. Öğleden sonra 15.30'da ise ABD'den kritik haftalık işsizlik haklarından yararlanma başvuruları odağımızda olacak. Herkese bol kazançlar.